Böyle söylüyor dedin.
Heh.
Evet doğru.
Neden Seda yalan söylüyor dedin bana program çıkışı?
Ben bak bazı şeyler var. Bu Fatma abla çok şeyi saklıyor.
Ne saklayacağım ya?
Kocasından da saklıyor. Her şey saklanıyor. Beni bugün bunun es, e, eski yengesi aradı. Beni bugün.
Hı.
Özgür aradı. O Özgür dedikleri kişi işte.
Özgür kim?
Ben ya satıyormuşum ya kızlarını.
Ha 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 ha.
Heh.
Beni aradı.
Ha.
Bugün hepsi bağlanacaklar. Hepsi bağlanacaklar.
Zaten ben diyorum ki,
Ben kendimi açığa çıkarmak istiyorum
O
ben diyorum ki
artık.
Özgür'ün, o
Yeter.
bak bugünün sonunda,
Özgür'ün, bak,
Benim çocuğumu karıştırma burada.
ben bugünün sonunda
Özgür'ün, o Özgür'ün sesini duymayayım. Bak Özgür'ün sesini duymayayım.
Ha bak bak.
Hepiniz aynısınız
Suçunu biliyor çünkü
O benim
onlar.
duydurmuyor.
kızımı taciz eden adamın sesini duymayayım. Bak zaten sen kızımın yanına yakışmıyorsun. Sen oradan bir kalksana ya.
Tabii.
Dokuz ay on gün bu taşıdı onu ya.
Tabii canım. Tabii canım. Tabii yakışmıyor.
Onun kahrını
Sen ne senin ne
Senin kızını kurtardım.
ben çektim, sen değil.
haddin orada
Getirdim
biraz
oturmak ya?
teslim ettim
Sen
Seda'yı
sana.
kimsin?
biraz bak Seda'yı da dinlemek istiyorum.
Teslim ettim ben.
Çünkü Seda bugün karşımda konuşan bir Seda görüyorum. Dünden farklı bir Seda görüyorum. Bir şeyler değişmiş. Ne değişti ve anlat. Tabii ki anlat yani.
Dün geceden sonra ben her şeyi değiştim. Konuşmayacağım dedim dün. Ağzımı açmayacağım dedim ama ben bugün susmayacağım yani. Susmamak için çıktım buraya sırf. Ve değiştim de geldim.
Ne kadar nankör ya.
Neyi saklıyor?
Dur bir sakin ol.
Annen neyi saklıyor? Annen neye bu kadar öfkeli? Sen niye babana bu kadar öfkelisin? Anlat o zaman.
Kesin kendileri dün anlaşıyorlar. Dün arıyorlar, affedersin. Ağzı alınmayacak cümleler söylüyorlar. Ben şahidim.
Ben aramadım, o aradı.
Tamam ben aradım.
O aradı.
Gerçekten ben şahidim.
Ben aradım.
Ben aramadım.
Eşim aradı diye aradım. Konuşmak istiyorum benim. Seninle konuşacak bir şeyimiz yok. Bana kalkıp oğula başlayan kelimeyi
Benimle konuşacak yüzün var mı senin dedim.
Ama bak bir şey söyleyeceğim.
kullandı.
Doğru bir tanedir. Sen bana çıkışta eğer Seda yalan söylüyor diyorsan o zaman Seda yalan söylüyordur. Bunu onlardan gelecek bir telefon değiştiremez.
Bazı şeyleri yalan söylüyor Seda dedim ben. Bazı şeyleri, kızın kafası çok karışık dedim.
Ama burada doğru söylüyor dedin.
Hani o
Yani
Burada doğru söylüyor dedim.
anlamda demek istedim ee, Ece Hanım.
Beni suçladın. Değil mi?
şimdi ama bak bir şey söyleyeceğim burada.
Hani çocuğa bakamıyorlar diyor ya.
Evet.
Seda bazı yerde cahilliği var, bakamıyor. Onu ben biliyorum, görüyorum yani. Gözümün önünde hepsi yaşanıyor.
Şimdi bak bir Yasemin, her şeyi açık açık ve doğruları konuşacağız.
Tabii tabii.
Çok net.
Tamam.
Çünkü biz burada eğer bugün doğruları konuşmazsak her birimiz ve bu arada şahit olan herkes, biz komşularla da konuştuk bu arada. Hani her iki tarafta komşularla konuşmamızı istedi ya dün.
Evet.
Komşularla da konuştuk tabii ki.
Özellikle çok rica ediyorum.
Biz bütün bu doğruları kime borçluyuz? Umuda borçluyuz.
Evet, evet, evet.
Umuda borçluyuz. Onun için de herkes konuşacak. Şimdi sen anlat Seda, ne oldu? Ne söylemek istiyorsun? Annene ne söylemek istiyorsun? Babana ne söylemek istiyorsun? Doğrularla ilgili ne söylemek istiyorsun? Söyle.
Bunlar e, dün aradılar. Kötü kelime söyledi.
Ben aramadım.
Söylemişler.
Yalanla başlama, doğruyla başla. Bak biz aramadık, o aradı.
Do- doğru konuş, doğru.
O kendi söylüyor aradığını.
Yukarıda Allah var, doğru konuş.
O aradığını
Ecevit abi
Ben aramadım.
söylüyor.
aramışlar bunlar.
Hatta açmadım bile telefonun telefonu ya.
Affedersin şimdi bipleniyor yani söyleyeyim mi bilmiyorum.
Söyleme, çok kötü kelimeler kullanmışlar, anladık. Seyircilerimiz de anlamış. Söyleme, senin de ağzına yakışmaz zaten. Söyleme.
Yani bana da yakışmaz yani.
Yani yakışan ya zaten ağzına söyler. Ben zaten burada da söylemem için zaten kendimi zor tutuyorum bazı cümleleri burada.
Yo, tutma tutma. Konuş.
Söyle zaten söyledin söyleyeceğin kadar.
Konuş. Kızım sen ne söylesen, sen ne söylesen beni kızdıramazsın.
Zaten söyledin söyleyeceğin kadar. Niye susuyorsun sen?
Siz dün beni burada aşağılamaya kalkıştınız ama ben bugün susmayacağım ikinizin karşısında.
Yavrum biz seni seviyoruz. Kızım susma, anlat.
Susma, anlat.
Anlat. O yanındakinden uzak dur. Seni bu dokuz ay on gün yanında, karnında taşıyan bu.
Ben, senin karnını ben çektim.
Fatma Hanım şu doğru mu?
Seni yirmi yaşına getiren ben.
Dün Dün, dün e, bu arada evet yani hakikaten ilk gün ben böbreklerimi vereceğim diyecek kadar ben bu kız için böbreklerimi veririm diyordunuz.
Evet. Kız için değil, torun için. Buna günahımı vermem. Yok, yanlışlık olmasın. Bu dün konuşulanları, dün ben
Ama dün de benim en kıymetlim o dediniz.
bak yine seviyorum. Ama dün ben şuradan dışarı çıktım. Programdan beni çıkardıktan sonra televizyonda konuşulanları biz seyredemedik. Sabahleyin beşte kalktım. Tekrarını izledim programın. Siz, siz de, size de lütfen yani çok şey yapmışsınız. Beni tacizci baba konumuna getirmek için ısrarla üzerine gitmişsiniz.
Getirmek için değil. Bir dakika.
Ama ısrarla o cevabı almak istemişsiniz.
Bir dakika, bunu asla kabul etmiyorum.
O da, o da, o da, o, o da, o da şey yapmış.
Bunu asla kabul etmiyorum. Bak burada burada hayır. Bak bir şey söyleyeceğim size.
O da şey yapmış.
Bir şey söyleyeceğim.
O da çanak tutmuş.
O
Adeta susuyor. Susuyor ki baba tamam ben söyleyemiyorum ama babam beni taciz etti. Ben seni taciz ettim lan.
bak bir şey söyleyeceğim. Biz, Seda bize bir şeyler konuştu ve söyledi ama biz onu şu anda vermiyoruz bakın. Ee, ve ben şunu söylemek zorundayım. Ee, savunmasız gördüm diye bir kadının samuray kılıcıyla öldürüldüğü bir ülkede ben yirmi yaşında bir kızın beyanını ciddiye almak zorundayım ve dinlemek zorundayım.
O zaman bak Ece Hanım.
Korunması gerekiyorsa onu korumak zorundayım. Ama hakikate ulaşmak için de gereken herkesle konuştuk dedim size. Bakın ne dediniz?
Heh.
Komşuları arayın dediniz.
Heh.
Komşularla da konuştuk. Olayın bütün taraflarıyla konuştuk.
Evet.
Ve herkesi dinledik.
Tamam.
Ve e, kesinlikle ve kesinlikle burada zaten peşine düştüğümüz şey bu.
Evet, bir de yani dün ben de size söyledim. Böyle bir şey gündeme gelirse araştırmak lazım, sormak gerekiyor.
Hocam.
Çünkü aile içinde, aile içinde gizli kalan cinsel tacizler yüzde otuz, yüzde kırk civarında diyorlar ülkemizde.
Hocam.
Yani bu az bir rakam değil, sorgulamamız lazım. Ama onun sessiz kalmasından dolayı ben dün söyledim, sessiz kalıyorsun. Sessiz kalması mutlaka sizin yaptığınızı göstermez.
Sükût ikrardan gelir ama.
Ama olsun. Yani o belki öyle anlaşılmasını istese bile biz kafamızda sizin için öyle bir şey oluşturmadık. Ya ama araştırıyoruz. Oluşturmadık ama araştırıyoruz.
Yani hala kafanızda bir şüphe var.
Araştırmamız da olabilir. Niye? Olması lazım.
Niye? Senin sevinmen lazım. Bak kızımın iyiliği için adamlar bilimsel olarak araştırıyorlar demen lazım. Madem kızını ve torununu seviyorsan, eğer öyle bir babaysan senden de çocuğun çocuğunun uzaklaşması gerektiği ortaya çıktığı için.
Torunum için canım feda. Kızımı da seviyorum. En azından o yanında durandan çok seviyorum. Ha, buyurun diyor hocam, özür dilerim.
Bak.
Sev canım, yanında olanlar çok sev.
Şimdi bakın biraz önce biraz önce
Kızına baktım bir sene.
Ha, ha.
gördüğüm şu, biraz önce gördüğüm şu, bir saniye.
Cebimdeki bir bin lira paramı bile verdim ya ben bunun için.
Biraz önce gördüğüm şu evdeki iletişiminizden bahsediyor.
Beş kuruş para vermediler bana.
Ha.
Ben o kızına sahip çıkmışım.
Boşuna ağlama, boşuna ağlama. Onu dolduran sensin.
Timsah gözyaşı etme.
Onu dolduran sensin.
Senin...
Diyarbakırlıyı buluşturmadın mı Diyarbakır'a?
Tamam sen sen. Valla gerçekten eşim bağlayın.
Evlendirmeye göndermedin mi?
Gerçekten eşim Gerçekten
Terbiyesiz!
Ece Hanım, bütün
eşim bağlayın.
Doğru mu bunlar?
erkekleri evinde evinde
Benim kızımı pazarlamadın mı sen?
Ben yapmadım.
buluşturuyorsun. Bütün erkekler
Utanmaz!
Antalya gibi bir yere gelmiş. Tamam mı?
Konuşmak istemedim seni, anlatmak istemedim.
Kurtardım. Evime getirdim.
Dilimi kirletmek istemedim seninle.
Bak sus!
Niye biliyor
Sus be!
Bir dakika bir dinleyeyim onu.
musun Ece Hanım? Niye biliyor musun Ece Hanım?
Evet, evet.
Son noktayı, son, son noktada kızı bize getirdi ya. O bizim için bir iyilik. Benim kızım bunlar getirmese bir sürü insanı görüyorsun, genç kızları. Birisi otelden atlıyor, birisini yol boyunda kesiyorlar, atıyorlar. Böyle bir hayatı tercih ediyor ki kesip atabilirler, öldürebilirlerdi. Benim kızım canlı vaziyette evime geldi. Ve bu kadın getirdi. Ha bu kadının yaptıklarını unuttum. Benim kızımı canlı olarak bana teslim ettiği için unuttum. Ama dün, ama dün, ama dün benim kızımı doğru söylüyor diyerek çıkarken de yalan söylüyordu diyor.
Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
İkili oynuyor ya. Bu şimdi bizim yanımızda, bizim
Tabii canım ben ikili oynuyorum.
Aynen ikili
yanımızda.
Tabii
Bak,
oynuyorsun tabii.
canım ikili oynuyorum ben.
Seda'nın
bak kızım,
Tabii
yanında mesaj atıyorsun,
kızım,
ikili oynuyorum ben. İkili
siliyorsun.
bak Seda.
oynuyorum. İkili oynuyorum ben.
Antalya'da sen ne yaptıysan senin her şeyini bize anlatıyordu. Attığın adımdan haberimiz var bizim. Bu anlatıyordu bize.
Tabii canım tabii.
Şimdi de seni savunuyor.
Tabii tabii öyledir.
Senin attığın adımı bize söylüyordu. Her şeyi bize anlatıyordu. Biz sen nereden biliyoruz Antalya'da ne yaptığını? O anlatıyordu. İkili oynuyor. Önce önce bize önce bizi önce bizi şey yapıyor.
Erkekleri hep evinde buluşturuyordu ya Seda'yı. Kaç tane erkekle birlikte buluşturdu evinde ya.
İkna etmeye çalışıyor.
Tabii canım. Tabii öyledir.
Şu andaki amacı şu.
Nedir?
Yasemin Hanım'ın amacı şu.
Nedir?
Bunu burada ikna et. Bu eğer bize çocuğu verirsen, biz götür, çocuğu götürürsek ki ben senden talep ediyorum. otuz bir gündür bu çocuk yıkanmadı. Ben evim belli, barkım belli, mekanım belli. Çocuğu yıkayalım, derleyelim. Bu gece bir, bir iki gece rahat uyusun. Ondan sonra sen pazartesi günü getir çocuğu dediğin zaman koşa koşa gene getiririm. Şu çocuğu bir yıkayalım tertemiz evde. Bir yesin içsin, beşiğinde yatsın, beşiğini özlemiştir. otuz bir gündür. Şimdi çocuğu bize verirsen siz, Annesi dayanamaz, çocuğun peşine koşar. İlla ki gelir.
İşte amacı bu.
Çocuğu bize verdiğin anda,
Amaçları bu.
Amacı ne? Yani
çocuk,
Amacı bu, çocuğu alıp Seda'yı da o eve
çocuk,
çocuğun bize
çekmek.
peki Seda'yı niye o eve
verdiğin anda,
O evde işkence mi yapıyor biz ona?
Ha, anası da bana söyledi telefonda. Kaç kere
ne dedi?
heh,
ben bunu duydum.
Ne dedi?
Çocuğu biz alırsak Seda bize gelir.
heh, sen o zaman
Sen Seda'yı bize getirirsin.
Peki
Seda'yı
Senin
Seda'nın o eve gitme...
kaybedersin.
sözünü dinle. Gerçekten ya.
Meta, etten bir...
Ece,
Bir dakika.
Sen nasıl bir insansın ya?
Bunlar korkunç iddialar. Yani bunlar tüyler ürperten iddialar.
Doğru ama. Doğru ama.
eğer bunu yapıyorsa ben
Erkekler evinde
Ve bunun bir tek
bu insana şey
konuşuyor.
cevabı
Hepsi doğru.
yapmak istiyorum ya.
Seda.
Hepsi doğru.
Seda elini vicdanına koy.
Benim kızımın eline dahi dokunacak gücü yok onun. Benim kızımın elini sürme kirli ellerine.
Senden şikayetçi olacağım bu yüzden.
Elimde kızımdan uzak dur.
Beni bana iftira atıyor şu an.
Kızımdan uzak dur.
İftira atıyor bana.
Kızımdan uzak dur.
Bunu
Ne ister?
neyle, kimle konuştunuz siz ya?
Hep kendi konuşuyor.
Diyarbakırlı adamın adı neydi lan?
Bilmiyorum adını.
Siz niye siz niye Seda'yı e, şey yaptığını iddia ettiğiniz adamla konuştunuz, onu anlamadım ben.
Diyarbakır. Ya bu bağlıyor.
İşte ben bağlamışım güya.
Bu bağlıyor. Kızım,
Sen
Ben mi bağladım?
kızımı, kızım.
bağlıyorsun tabii.
Sana bak
Hayır bir dakika, siz
Ya
Nereden
doğruları söyle burada.
Hayır.
bileceksin evdeki adamı?
canım, kızım haraç mezat ortada satılıyor.
Ben bak çekileceğim yoksa aradan ya. Ben
Seda'yı dinleyebilir miyim ben?
Söyleyeceğim.
Seda söyle, ne olursun doğruları söyle, ne olur.
İlk önce bunlar böyle atlarsa ben konuşamam ki.
Tamam.